İşlem tamam.
Merhaba. Ee, bugün pasaportum hazır olacaktı.
Ya pardon, sıra benimdi. Ben dışarıda bekliyordum da.
Tabii buyurun.
Tamam, buyurun o zaman.
Alayım kağıtlarınızı.
Peki kimsin, kimlerdensin? İyi misin, cin misin?
Fatmagül!
Şuraya bir imza alayım. Buyurun.
Teşekkürler.
Kaçtan veriyorsun?
Kilosu otuz beş lira ablacığım.
El insaf olur mu bu fiyat ya?
E ablacığım ot diye de dağdan bayırdan ben toplamıyorum ki. Hepsinin maliyeti var işte.
Görüyorsun değil mi? Dağdan bayırdan topladığımız ot kıymete bindi. Bak adam gibi bir fiyat ver. Tamam bak sürekli geleceğiz ha, ayağımız alışsın.
Sen merak etme, hallederiz ablacığım. Başka ne lazım? Bak orada kuşburnu var. Şahane.
Bakayım. Bundan da iki kilo ver.
Tamam abla.
Yarısını da reçel yaparız. Sever misin? Aa ne güzel. Çayı da vitamin deposudur ha. Nezleye, gribe falan çok iyi gelir. Soğuk içtiğin zaman da hararetini alır.
Ablacığım sen galiba bu işlerden anlıyorsun ha?
E, anlarım biraz. Çoğu insanın öyle ot diye ezip geçtiği var ya, aslında nelere şifa oluyor. Ha. Bütün bunları bana annem öğretti. Ne, nasıl yapılır, nasıl kaynatılır, nasıl kullanılır her şeyi o öğretti. Ben istersen ben de sana öğretirim. Öğreteyim mi? Şimdi ayrık otunun yanına sen bana mısır püskülü de ver. Şundan.
Tamam ablacığım. Beraber mi kaynatacaksınız?
Ha.
Eskiden burada bir abla vardı. Ondan sonra taşındı gitti buradan.
Ha.
O da böyle ayrık otuyla mısır püskülünü karıştırır bir şeyler yapardı. Ondan sonra getirirdi kavanoz kavanoz. Biliyor musun abla be? Prostatta yok satardık ki vallahi.
Ama o ayrık köküyle olur. Mısır püskülü işte pekmezle falan kaynatırsın onu.
Aa, ya ablacığım e, sen yapıp getirsene buraya. Koyalım satalım.
Olur.
Malzemesi benden, emeği senden ha?
Of. Yaparım canım, neden olmasın, yaparım tabii. Ben yanık merhemi falan da yapabiliyorum eğer istersen. Daha doğrusu bende formül çok.
Ya istemez olur muyum abla? Tabii ki isterim ya. Çoğu insan artık böyle şeylerle uğraşmıyor. Herkes hazır istiyor. Sen yap getir, rafa koyalım. Satıldıkça da paranı alırsın ha?
Görüyor musun, alışverişe diye çıktık. İş sahibi olduk.
Verdikleri faize bak be.
Ver ben taşıyayım istersen.
Ay yok, hafif hayatım. Hadi istersen sen taşı. Ne iyi oldu bak. Belki böyle böyle adım da duyulur. <laughs> Annemle beraber böyle otlarla, şifalı bitkilerle falan uğraşırken hep eczacı olacağım derdim. Annem de doktor olmamı çok isterdi. İşte iki kere üniversite sınavına girdim. İkisinde de puanım yetmedi. Ondan sonra araya benim annemin hastalığı girdi. Zaman geçti. Ben de ipin ucunu bıraktım. Ama çok isterdim üniversitede okumayı. Sen liseyi bitirdin mi? Kaça kadar okudun?
İlk öğretimi bitirdim işte o kadar.
E, niye devam etmedi?
Edemedim. Mezun olduğum sene annemi kaybettim ben de. Abim de tam evlenmek üzereydi. Çok masrafımız oldu. Evlenince de yengem mandırayı büyütelim dedi. İşçiye para vermeyelim sen de çalış dedi. Sonra da Murat oldu zaten ona baktım. Öyle işte.
Yani yengen engel oldu desene.
Okuldayken derslerim iyiydi ama. Devam edebilseydim bitirirdim. Belki üniversiteye bile giderdim ama olmadı işte.
Aa, yengen gelmiş.
Ne öyle tıkır mıkır sallanıyorsunuz ya? Bir saattir bekliyorum ha.
Daha evden çıkalı bir saat olmadı.
Hmm.
Ne o, işlerini halledebildin mi?
Hı hı. Aktarı buldunuz mu?
Biz aktar bulduk, biz iş bile bulduk. <laughs>
Aa.
Bizi konuşurken duydu adam.
Dur bir dakika sen. Hayrola Meryem Hanım?
E kız ne güzel anlatıyordun. E, anlatsana. E, benim işten anladığımı anlayınca hani getirin siparişleri dedi ya.
Ya, ballıymışsın ha.
Ama bakalım hayırlısı.
Ya hadi hayırlısı, bir çay ısmarlarsın artık bize ha.
İstediğin çay olsun.
Ay hava çok güzel, hiç eve gitmek istemiyorum. Oyalanalım mı biraz? Sahilde bir kafede falan otururuz.
Abim bekler.
Aman beklesin, işi ne onun? Yine eve gideceğiz, bir sürü iş.
Sen ister misin Fatmagül?
Hadi sahilde kafeler var, orada otururuz.
Ben gelirken yolda bir lokmacı gördüm.
Bak güzel fikir. Hadi gidelim.
Ne o kız, lokma mokma? Aşeriyor musun yoksa?
Kızla uğraşma.
Ya, şaka yaptım.
Öyle şaka olmaz. Bir daha yap.
Aman tamam yapmam hadi.
Buyurun.
Merhaba. Ee, uçak bilet fiyatlarını soracaktım da.
Yurt içi, yurt dışı?
Yurt dışı.
Gidiş dönüş?
Gidiş, sadece gidiş.
Neresi için?
Avustralya.
Avustralya hangi şehir? Sydney, Melbourne.
Ya aslında bilmiyorum. Yani neresi olursa. Ben sadece fiyat almak istemiştim.
Tur fiyatları daha uygun. Ne zaman için düşünüyordunuz?
Hemen hemen. Yani vizeyi alır almaz. Birkaç gün sonra da olabilir.
Ne vizesi alacaksınız? Turist, öğrenci, işçi. Soruyorum çünkü ne amaçla gittiğiniz önemli. Vize için de gerekli olacak. Birini ziyaret amaçlı gidiyorsanız davet olması lazım.
Ee, tamam o zaman <laughs> Avustralya olması şart değil. Almanya'da olur.
Schengen vizeniz var mı? Onun için de aynı durum söz konusu. Daha önce Schengen vizesi almış mıydınız?
<laughs> Ya ben nasıl başvurulur onu bile bilmiyorum ki. Ee, peki ne yapmam lazım?
Size bir liste vereyim.
Öğrenciyseniz okul belgesi, çalışıyorsanız iş yerinden belgeler isteniyor. İzin kağıdı da lazım. Sonra gelirlerinizi de belgelemek zorundasınız.
Anladım.
Listede yazılı olanları hazırlayıp vizenizi alın önce. Bilet için yine bekleriz.
Peki teşekkürler.
Rica ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.